Beyler eve geç geldim bugün. Babaannemdeydim.
Ay hiç belli değil ya.
Şimdi açılışı yapacağım.
Nasıl oluyor?
Saat 9'a geliyor. Tamam, 10 ücretsiz ölü kutu beyler. Oo, buraya böyle şeyler de katmışlar. 1500 alabilirim aslında ama neyse. Şöyle bismillah diyerekten giriyoruz. Hemen büyük babama dokunduruyorum. Çünkü böyle şeylerde acayip şanslı. Büyük baba dokun. Dokunamadım. Dokun. 9 ya ne? Tamam hadi. Bir daha. Dokun dokun, çok dokun çok. Üst üste. Üst üste ya, hızlı hızlı. Dokun. Bir daha dokun. Hız, bir daha dokunamadın.
Ya bu ne oğlum ya?
Bir daha dokun. Dokun.
Nereye?
Normal. Aa, bir daha dokun. 9 yazdı. Ben de bir şeyler açayım birazcık da. Böyle hızlı hızlı dokunacağım. Sprey çıktı. 3. Oğlum bu ne ya? Ana hesabıma hiçbir şey çıkmıyor. 200 kredi mi? Yine 9. Hasbinallah. Hasbinallah. 9'lardan kurtulamadık ya. Eskiden de hep bana böyle 5 yıl.
En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada inci taneli soda.
Abi büyük bak. Yine elim çarptı. Yine 9, yine 9, yine 9. Yeter ya, yeter ya. Büyük abi bir daha bas Allah istersen. Biraz hızlı bas ama. Al yine 9.
Ya bu ne kadar ben baktım ya bunu böyle şey böyle.
Al ona yine aksesuar çıktı.
Abi versene lan.
<laughs> Lan versene lan. Yine dokunamadın. Bir daha.
En çok tavsiye edilen e-ticaret
Sen! Ne? Ne?
Neymiş o kaç lira?
Mekmedim. Bu şöyle küçük hesaplamalarıma göre 400 lira falan yapıyor.
Evet.
Dokunamadın. Semi çıkarttı Mekmedim.
Porselen kahvaltı seti.
O ne? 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 Ne?
Sen 80'i sen lan.
Ne? Ne? 18 mi? 18 mi? Ne? Ne? Büyük baba sen nasıl bir şeysin? 18 ne? 18 ne? 18'inden de altın çıkıyormuş. Bir daha dokun. 13 de parladı oha. El Primo'ya bir daha parlıyor. Aga çok güzel. Bak şu şimdi seç de. Ne çıktı?
Kalan 11 diyor.
Bastıra.
Dokun.
Hı.
Dokun. Aha. Oha büyük baba. 18 ne?
8, 7, ne yapıyor ya?
18 ne? 6.
6, 5, 4,
Sprey çıkıyor full bunda.
3, 2,
Bunda full sprey çık abi.
1.
Oha bas. Büyük baba bir daha bas.
Oğlum yine mi baştan başlıyor?
<laughs> Yine baştan başlıyor.
Ya amına koyayım böyle işin ya.
9. Evet. Full büyük babamı açtırmam peki. Dokun. Heh. Bir saniye. Ona o çok güzel sprey daha. Mortis'e oku o yaparım. Dokun.
Bir daha mı? Ya oğlum bu ne ya?
Bir daha bir daha. 9 bu sondu galiba. Yok bu son değil, 9. Ya mücevher verebilir. 100 kredi verdi. Bir daha bas. Tamam. Beyler bugün gel Allah tablet çarptı, Allah kahretsin. Bugünkü açılım bu kadardı arkadaşlar.
Güçlü Dyson V15
Ama ben seninkini gördüm.
toz ve tüyleri fırçaya dolanmadan.
Bu çıktı.
Fluffy optik ışık temizleme başlı, sert zeminlerdeki görünümünüzü çıkarır, güçlü temizlemesine
Başka ne çıktı işte? Bir şeyler daha çıkmıştı. Kanka şu Sam'i birazcık yüksek. Oha 5000. Abi ben direkt Mortis'e gider. Hiper şarj alırım aga.
tek bir makine.
Aga kayıtta 18 yazması peki. Aa bir saniye. Benim mantıken aklıma bir şey geldi. Sen oynarız da onu bunu geçelim. Bizim diğer hesap da var. Büyük baba en baştan başlıyoruz ha. Oğlum bu hesap her zaman benden şanslı. Bakın şey bile çıkmıştı. Korkunç bilmem ne bilmem ne. Bekledim. Bas ücretsize bas. Bas.
Ya oğlum dur ya yeter benim. Allah Allah. Bu ne ya?
Bekledim 10 tane daha 9 yapacaksın. Ya 90 kere mi? Bas bas. Bekledim Allah sen bak. 9 numara kazanmış hadi bak. O da 9 hadi.
Ver baba.
Bir tane elini bana ver ben kullanayım bari. Biraz istekli bassın. Al 9. Bir şey. Oha bu ne, kaç tane altın verdi? Bas. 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 Bir daha bas. Bas. Daha 9 tane var. Bas. 10 yazdı. Abi diğer hesapta karakterin ay 10 nasıl, ay 18 nasıl yazdı? Beyin Dynamike'ı çıktı ya. Bu hesap hep şimdi seçti. Bu hesap full benden şanslı. Benim ana hesap.
Eder. Tarımdaki geleceği herkes fark eder.
İyi yaptı, gördün mü? Sana beyin veriyor. Bak gördün mü sen?
Girişimciliğini desteklememiz işte bu
Dur tamam bekle, hemen şunları açayım.
Tarımın
Tamam bir şey çıkmadı.
Ziraat Bankası. Bir bankadan daha fazlası.
El Primo mu ne lan bu? Vampirimo. Bekle, sende nasıl bir şey var ya? Dur tesbihinle basacağım.
Ya tamam.
Çok mantıklı. Ya tesbihle basacağım, dur.
440.
Elimdeydi ya.
420. Yeme onu kınalı.
Abi hızlıca basıyorum ya.
Benim sinirden iyice uykum.
Abi neyse ki bu hesabı 18 yazmadı. Beyler şimdi kalanı kapattım.
Sizi uykusuz bırakmasın.
Kaç yazdı ben yeminle görmüyorum şu an. 2 3. Bu ne lan? Kaç yazmış? Bir daha kapatıyorum. Oha kaç altın verdi?
Çikolatalı gofret. Çıtırsak var bir sebebi.
Tamam abi bu hesabım da bitmedi vallahi. Arkadaşlar bir tane diğer hesaptan şey çıkarttım. Sam. Açılım 7 dakika sürdü. Bu hesapta şunları da alayım hemen çıkayım. Bak kanka. Oğlum bu çok şanslı ya. Ol beyin Mike çıktı. Çürüyen Dynamike. İşte bak. Beyinci diyor.
Bilinizi arıyor.
Hesapta var şey oynayayım. Sam'le oynayayım.
Koltukta pineklemeyi kabul etmiyoruz. Biz Renault Kangoo kullananlarız.
Sam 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 Sam.
Hoş geldin. Kangoo, Renault'la gurur duyanlar.
Sam şimdi burada. Biraz yükselttik kalan parayla. Birisi. Oğlum Buster'a da kostüm olsun çıkarttık. Ben bir Buster oynayayım mı arkadaş? Veya oğlum hiper şarj aldık lan. Buster nerede? Heh. Abi testere almış eline. Abi çok iyi değil mi ya? Şöyle bir Mortis Baba Pio. Toplam 62 karakterim oldu Sam'le.
Bak şu da yeni geldi. Abi hiper şarjım var. Oğlum savaş topu seçseydim keşke ya. Savaş topu seçeceğim ha beyler. Hep buraya atıyor da bu enayi. Aa! Enayi dedik. Bağrımıza bastık. Lan Allah kahretsin, öldüremedim. Benim atasözü peki. Enayi dedik. Bağrımıza bastık. Çık hadi filoyla oynayalım. Nunu. El Primal. Zor. Tam 10 dakika oldu. Ya 18 yazdı az önce ya. Hala onun şokundayım. Keşke bir daha yazsa diyorum. Allah Allah beynime. Size 1 vs 3 atar mıyım diyecektim de bu. Gromu. Eksi 3 yiyorum lan en azından. Başlamasına çok az kaldı. Mortis Rengaroftu. Sizce ekranda kaç parmak çıktı? Ha tamam, biz bunları alırız. Alırım alır. Pro Hacker ortamın havası mı ne? Hatırladın mı lan beni? Hayır. Lan aksesuar da olmadı ya. O öyle aksesuar yaparsın öyle. Hiper şarj Mortis. Baba Piro. Baba Pio. Abi ver. Abla kurbanın olayım. Uy. Allah kahretsin. Oy. Çekil. O kadar ilerledim, sana mı attıracağım lan? At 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 at, dondur. Al bakayım. Abi şunu vur. Ya bunu vur ya. Oğlum ben yine hiper şarjı kullanamadım. En uzun süren modlardan seçiyorum. Oğlum bir de şey çıksa efsanevi.
Çık hadi orada oynayalım. Oğlum hadi Sam'i gördüm lan, yeter la. O kırmızı yanıyor ya. Allah. Beyler benim destansılarım fullenecek. Bir destansı karakterim kaldı, o da kim bilmiyorum. Ben gizemliden önce bence benim efsane, ay tipe bak. Bence şeyden önce, gizemli karakterlerden önce benim ilk önce bence şeyim fullenir. Allah, hadi lan Rico. Lan bas oğlum, üstüne atlayacak ya. Atamadım. Mortis Ringer of Two. Ne deniyor lan bu? Bak şimdi. Mortis Baba Pio abi. Hatırladın mı lan beni? Oh yes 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 yes. Gel lan bu ya. Hacker Muhammed 3 yaşında. Abi tam ultiyi açacaktım. Hacker Muhammed 3 yaşında ne lan? Uy! <laughs> Baba Piro Boran S. Allah tezgah lan bu. Ah! Tezgah lan. Yeminle tezgah lan bu. Benim bir hiper şarjım dolsun. Hatırladın mı lan ben yapacağım. Adamın ikinci hiper şarjı doluşu yeter lan. Abi ikisinin canı birdi. Sonra öldürünce bir triplere havalara giriyor. Tamam, hiper şarjım doldu. Şimdi bunu da hemencik burada parçalasam. Yapamadım. Öyle bir durumda var. Hiper şarj açacağım ki. Bu maç berabere bitecek gibi gözüküyor. Uzatmalarda hiper şarj açacağım. Boşluk yani. Daha mantıklı. Allah. Al. Kaşınıyorsun oğlum sen. Sen niye, Allah senin belanı versin. Oğlum hiper şarjı açamam. Allah Koko.
Hay! Oğlum yenilmeyi sinirlenmedim. Şeye sinirlendim oğlum. Hiper şarjı açamadım ya. Ben de mal gibiyim ama. Süsem nerede? Ben hangi destans karakter? Pearless eksik. Ben sonra denerim beyler ya. Sen oynayacağım. Hadi bismillah. Isır oğlum. Gel lan seni tokat manyağı edeceğim. Mak mak mak. Jeneriklik bir gol attım. Oğlum lan şunları. Bir daha jeneriklik bir gol gelsin mi? Oğlum. Anneannem yakalandı. Birinci kademe eskiden bilmem kaç istiyordu ya. 5 mi ne istiyordu? Bir tur kazanınca ne kadar artıyorum? Benim kaç karakterim son bir şeyine? Orada.
Boran, kalk o kıyafetlerini çıkart elimi yatağın. Geç otur.
Ver kıyafetimi. Ay!
Ya çıkma yataktan.
Anneanne dur.
Al. Ya sana.
Anneanne buraya koysana. Y B Y B J Y B J Baba Pio abimiz gol attı. Şimdi
Oğlum bak o üstün berbat da.
anneanne tamam tamam. Şimdi arkadaşlar oynadık mı oynadık, gösterdim size işte. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Bye. Şu altını da alayım öyle çıkayım. Oğlum 19.000 olacağım. 100 kupa sonra hadi baba.